Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şarkı söyleyeceğim. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeri. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedim o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Evet arkadaşlar, şarkım bitti. Bütün videolarıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.